Böyle böyle şey mesela işte babamla eğlenmek falan işte.
Benim hedefim değil de inşallah Türkiye'nin hedefi olur. Bu ko, neydi bu kor, Korona belasından kurtuluruz.
Korona. Yalova sokaklarında vatandaşlara mikrofonu uzattık ve şu andaki kısa vadeli hedeflerinin ne olduğunu sorduk. Gelin verilen cevapları birlikte izleyelim.
Benim hiçbir hedefim yok. Ben hiçbir ben dünyada hiçbir şey beklemiyorum.
Kısa vadeli olarak yani bir sene içinde şu anda gitar çalıyorum. Ee, onu ilerletmek isterdim ve hani ufak çaplı bir grup çalışması yapmak isterdim. Onun dışında da e, biyolojiye ilgim var. Onunla çalışmalar yapmak istiyorum. Onları geliştirmek isterdim.
Şu an bir planım yok çünkü zaten bir planın olabileceğini de düşünmüyorum bu böyle giderse.
Yani Türk halkı olarak ailemiz, bizim için öncelik ailemiz, çoluk çocuk. İnsanlık işi yani.
Onun için öyle orta ya da uzun vadeli bir planımız yok şimdilik. Pandeminin geçmesini bekliyoruz. Hayatın normale dönmesini bekliyoruz.
Kısa zamanda korona denen Covid on dokuzdan kurtulmak ve daha refahlı, daha rahat bir hayat yaşamak istiyoruz.
Şimdi şöyle, Yalova için biliyorsunuz Yalova deprem bölgesi. Hı hı. Ee, ve İstanbul'a çok yakın ve çok fazla e, deprem oluyor. Fay hattındayız. E, Yalova Şehircilik e, Düzenlemenin bu kentsel dönüşüm projesini bir an önce hayata geçirmesini talep ediyorum. Ben e, kırk beş yıllık bir binada oturuyorum ve halen korkuyorum.
Biraz yan gelip yatıyorum zaten. Peki. Çünkü hastayım, bir şey yapamam yani, bu yaştan sonra ne yaparız?
Yurt dışına tatile çıkmak isterdim.
Mümkün olduğu kadar evde olmak, kendimize dikkat etmek.
Kendime biraz vakit ayırıp biraz daha böyle kendimi geliştirebilecek aktiviteler yapmak istiyorum şu sıralar. Ona biraz yoğunlaşıyorum. Biraz da şu an makine mühendisi olarak çalışıyorum bir firmada. Biraz daha kendimi o konuda geliştirmeye çabalarım var.
Açıkçası kızımla, eşimle güzel bir hayat süreceğiz o kadar.
Okullar açılmasını istiyorum.
Üniversitemde, üniversitede aldığım derslerden hem de şu anda geliştirmek istediğim şeylerden dolayı İyi bir grafik tasarımcı olma yolunda ilerlemek istiyorum.
Süper.
Logo tasarımı gibi düşünün.
Anladım, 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 anladım.
Böyle şeyler yapmak istiyorum yani.
Yani gelecekle ilgili hani günümüzde yaşadığımız ülkeyle alakalı çok böyle uzun vadeli planlar yapamıyoruz maalesef. Günübirlik yaşıyoruz.
E, normal işimize gücümüze eskisi gibi devam etmek, hani ticari akışı devam ettirmek istiyoruz. E, her şeyin eskisi gibi olağan olmasını istiyoruz.
Merhaba, Kent yetmiş yedi.